Seçilmiş kişi bu anın bu kadar sıra dışı görünmesinin kesin bir nedeni var. Zihnimizin ince ama güçlü bir şekilde hareket eden şeyi kelimelere dökmesinden önce gelen bu içsel uyanışın görünmez ama elle tutulur bir nedeni. Şanstan veya tesadüften bahsetmiyoruz. Bu sadece bir tesadüf değil. Bu an titizlikle hizalanmış, daha yüksek bir planın yansımasıdır. Şimdi geldi çünkü geç kaldınız. Ancak etrafınızdaki ortam Tanrı'nın size ektiğini almaya hazır değildi. Ruhunuza emanet edilen şey düşüncesizce serbest bırakılmamalıydı ancak onurla ortaya çıkarılmalıydı. Ve bu vahiy aceleyle veya gürültüyle gelmez. Netlikle gelir, kesinlikle gelir. Çünkü gökler koşmaz, kendilerini hizalarlar. Taşıdığınız şey dünyanın ritmini takip etmek için değil, ilahi olanın uyumuyla uyum içinde yürümek için yaratılmıştır. Geride kalmadınız, konumlandırıldınız. Yavaş görünen her adım aslında göksel iradenin sessiz bir uyumuydu. Bu, şöhret kazanmak veya değerini kanıtlamakla ilgili değildi. Derin kökler kurmakla ilgiliydi. Şu anda ortaya çıkan şey ısrardan veya onay ihtiyacından kaynaklanmıyor. Meşru olması için alkışa ihtiyaç duymayan, kutsal, kaçınılmaz bir çiçek açmadır. Tanrı şans eseri hareket etmez. İçinizdeki her şey olgunlaştığında, arındığında ve hazır olduğunda kendini gösterir. Hiçbir aşama atlanmamıştır. Her birini yoğunluk ve amaçla yaşadınız. Bu yüzden tam şu anda ortaya çıkan şeyin hiçbir açıklamaya ihtiyaç duymayan bir gücü, hiçbir savunma gerektirmeyen bir varlığı vardır. Çünkü Tanrı ortaya koyduğunda ikna etmeye gerek yoktur. Sadece var olması gerekir. Tanrı'dan gelen şey kendini sürdürür. Hayatınızı tamamen yenileyecek bu kutsal mesajı ortaya koymadan önce 3 inanç eylemi yapmanızı istiyorum. Önce bağlılığınızı teyit etmek için beğen düğmesine tıklayın. Sonra kanala abone olun çünkü bu yolculuk devam edecek ve son olarak yorumlara 777 sayısını bırakın. İlahi hizalanmanın ruhsal bir sembolü, sizi doğrudan cennete bağlayan, evrene hakkınızla olanı almaya hazır olduğunuzu işaret eden bir mühür. Sizde taklit edilemeyen bir şey var. Bu, konuştuğunuz ses seviyesinden değil, yaşadığınız özgünlükten kaynaklanıyor. Çevreyi zahmetsizce değiştiren, varlığınızda bulunan gerçektir. Aktardığınız anlam yüklü bu sessizlik binlerce konuşmadan daha güçlüdür ve tam olarak bu, gözlerden değil, ruhtan dikkat çekmeye başlayacaktır. Çünkü gerçek olanın kendine özgü bir sesi vardır.
Ve şimdi etrafınızda titreşen
Artık bu berraklık bir
yapıya dönüştüğüne göre, Tanrı sessizce içinizde şekillendirdiği şeyi dünyaya göstermeye karar verdi. Artık beklemiyorsunuz, siz vahyin kendisisiniz. Bu yüzden her şey daha erişilebilir görünüyor. Kapılar tantana olmadan, yalvarmaya veya zorlamaya gerek kalmadan açılıyor. Bu büyücülük veya şans değil, bir gerçekleşme. Bunun nedeni Tanrı'nın sizin bu versiyonunuzu beklemesi. Korkuyla yürümeyen ve bir izleyiciye ihtiyaç duymayan versiyonunuz. Boşlukta bile yürümeyi öğrenen, görülmediğinde bile. Hiçbir işaret olmadığında bile sürece güvenmeyi öğrenen versiyonunuz. Herkes tarafından anlaşılmaya çalışmayı bırakıp kendine karşı dürüst olmaya karar veren versiyonunuz. Artık kendinizi açıklamıyorsunuz, yaşıyorsunuz. Varlığınız konuşuyor ve taşıdığınız sessizlik artık zorunluluk değil, otoriteye sahip. Ve daha derine inmeden önce, eğer buraya ilk kez geliyorsanız, Seçilmişlerin Portalı adlı bu alana abone olun. Bildirim zilini açın. Çünkü burada yaptığımız şey sadece bilgi değil, aktivasyondur. Bu kanalda iletilen her kelime sizin uyuyan parçalarınızı uyandırmak, her zaman sizin olanı yeniden canlandırmak için yapılır. Ve bu içeriğin hayatları dönüştürdüğünü düşünüyorsanız açıklamadaki bağlantılara erişin. Orada sadece nesneler değil, bu misyonun uzantıları olan ürünler bulacaksınız. Her ürün amaç, mesaj ve maneviyat taşır. Yolculuğunuzda size eşlik eden ve bu peygamberlik sesini daha fazla kayıtta yankılatan araçlardır. Eğer buraya dualarla, destekle veya süper teşekkür aracılığıyla o cömert yardımla zaten ektiyseniz, Cennet'in sizi gördüğünü ve benim de gördüğümü bilin. Her hareketiniz sadece değerli olmakla kalmaz, aynı zamanda kutsal kabul edilir. Çünkü dünyanın çeşitli yerlerinde hayatları yeniden canlandıran bir alevi yakmaya yardımcı oluyorsunuz. Artık şüpheyle değil, zaten ait olduğunuzun farkındalığıyla ortamlara giriyorsunuz. Huzurunuz artık bir çaba değil, kimliktir. Bir aksesuar değil, bir durumdur. Ve bu anı bu kadar belirgin kılan şey tam olarak budur. Sadece yeni bir yolda yürümüyorsunuz, her zaman olmanız vaat edilen kişi oluyorsunuz. Bir teori değil, cennetin emrettiği şeyin somutlaşmış gerçekliği. Günlük hayatınızda onay zaten gerçekleşiyorsa tartışmaya gerek yoktur. Etrafınızdaki her şeyin kendini organize etme şekli, parçaların sizin müdahaleniz olmadan hareket etme şekli, bu doğrulamadır. Bu Tanrı'nın zamanında işleyen saatidir.
Dünya sadece fark etmiyor, siz hizalanmanıza yanıt veriyorsunuz. Ve bu yeniden hizalanma çabadan değil, olgunluktan geldi. Cennet beklediğinde bu sizin tarafınızdan eylem
Seçilmeyi beklemiyorsunuz. Bir çağrı olduğunu anlamadan önce bile her zaman işaretlendiğinizi hatırladınız. Ve şimdiki fark bu. Sadece işlerin yolunda gitmesi değil, artık bunu hak edip etmediğinden şüphe etmemen. Biliyorsun. Her sessiz değişimin, her içsel yeniden düzenlemenin, karanlıkta ama inançla alınan her kararın bedelini biliyorsun. Ve Tanrı her birini gördü. Hepsini sakladı ve şimdi havai fişeklerle değil, hassasiyetle, gürültüyle değil, etkiyle ortaya koyuyor. Ortamları durduran, atmosferleri değiştiren türden bir değişim. Çünkü taşıdığın şey sıradan değil. Üstün olduğun için değil, topraklandığın için. Ve bu sağlamlık manyetik. Dikkat çekmiyorsun. Onu zahmetsizce tutuyorsun. Sesi yükseltmene gerek yok. Sadece yürüyorsun. Özün herhangi bir argümandan daha yüksek sesle konuşuyor. Sadece bir ışık taşıyıcısı değilsin. Karanlığı hatırlayan ama artık içinde yaşamamayı seçen birisin. Ve sır bu. Bu samimi bilgi, bu sağlam huzur seçildiğinin en büyük kanıtı. Söylediğin sözlerle değil, hareket etme biçiminle, yutulmadan kaosa nasıl girdiğinle, görülmeye ihtiyaç duymadan nasıl sağlamlık yaydığınla. Bu gerçek tezahürdür. Armağanlarda değil, onları sürdürme biçiminde, şöhrette değil, seni şimdi çevreleyen istikrarda. Ve bu yüzden şimdi ortaya çıkan şey kalıcıdır. Çünkü umutsuz bir girişimden değil, ilahi bir süreçten doğmuştur. İlişkiler, kaynaklar, fırsatlar, bunların hepsi kolaylıkla gelir. Artık sürtüşme yok. Sadece akış var. Hiçbir çerçeveye uymaya çalışmıyorsun. Her zaman senin olan alanı işgal ediyorsun, acele etmeden, haklı çıkarmadan, sadece güvenlik için hayatta kalmaya çalışmadan. Nimetler durmayacak çünkü bu bir aşama değil, bir vahiy.
Ve en güzeli, hiçbir şeyi duyurmana gerek yok. Çünkü Tanrı bunu senin için zaten yapıyor. Sen kanıtsın ve dünya bunu kendi gözleriyle görmek üzere. Cennet seni neden bu kadar uzun süre bekledi? Sessizce ama ruhsal ağırlıkla içinizde bir şey hareket etmeye başladı. Bu bir itme ya da bir patlama değildi. Daha çok sanki kadim bir mühür nihayet kırılmış gibi içsel bir aktivasyondu. Hissettiğini
Bugün sizden yayılan ışık, kibir değil, mevcudiyettir. Yürüdüğünüz güven her şeyi bilmekten değil, sizi gönderen bire güvenmekten gelir. Şüphe zamanı bitti. Şimdi sağlamlaşma zamanı. Daha önce işaretler aradınız. Onay için yalvardınız. Tanrı'nın size daha önce söylediklerini doğrulamak için insan sözlerine ihtiyaç duydunuz. Ama bugün anlıyorsunuz. Göksel olanın dünyevi gözlere açıklanmasına gerek yoktur. Ve bu yüzden sessizliğiniz şimdi binlerce gerekçeden daha yüksek sesle konuşuyor. Artık ben seçildim diye tekrarlamanıza gerek yok. Çünkü yolculuğunuzun meyveleri bunu sizin için haykırıyor. İnsanlar fark ediyor. Tam olarak anlamasalar bile. Sizde farklı bir şey hissediyorlar ve bunu kelimelerle ifade edemiyorlar. Ama Tanrı biliyor çünkü her şeyi planlayan O'ydu. Her yeni başlangıç, her karanlık gece, sizi inciten her hayır ama şimdi anladığınız, kılık değiştirmiş bir korumaydı. Ve belki de uzun süre kenarda kalmış gibi hissettiniz. Sanki sürekli başkalarının seçilmesini, terfi ettirilmesini, öne çıkarılmasını izliyormuşsunuz gibi. Fakat Tanrı'nın sizinle yaptığı şey kamuya açık değildi çünkü olamazdı. O sadece size göstermek istemedi. Sizi demirlemek istedi. Ve bu yüzden bugün sadece yükselmiyorsunuz, devam ediyorsunuz. Gelen nimetler kırılgan değil, geçici değil, kimsenin kabulüne bağlı değil. Sağlamlar. Besleyen bağlantılar, akan fırsatlar, performans gerektirmeyen huzur şeklinde geliyorlar.
Kimseye bir şey kanıtlamak için yükseltilmiyorsunuz. Bir amaç taşıdığınız için konumlandırılıyorsunuz. Sadece hayatınızı değil, dokunduğunuz çevreyi de dönüştüren türden bir amaç. Çağrının gerçek gücü budur. Sizin etrafınızda dönmez. Sizin aracılığınızla çalışır. Ve daha önce her şeyin tıkanmış gibi görünmesinin sebebi yanlış bir şey yapıyor olmanız değil, zamanın henüz olgunlaşmamış olmasıydı. Toprak ekiliyordu fakat hasadın güneşe, zamana, dinginliğe ihtiyacı vardı. Şimdi kökler sökülemeyecek kadar derin. Artık dengesiz değilsiniz. Alkışlara veya sahneye bağımlı değilsiniz. Gerçek otoritenin bağırmadığını, orada bulunmanın basit gerçeğiyle kendini dayattığını keşfettiniz. Şu anda olan budur. Mekanlar sizin gerçeğinize uyum sağlıyor. İnsanlar siz istemeden bile dikkat ediyor. Gökler sizin lehinize hareket ediyor. Yalvardığınız için değil, kendinizi
Ancak dikkatli olun. Bu yeni çağda size doğru hareket eden her şey iyi niyetlerle gelmiyor. Işığınız parlamaya başladığında yalnızca aydınlatılması gerekenleri değil, aynı zamanda onu söndürmek isteyenleri de çeker. Ve işte tam bu noktada ayırt etme yeteneği bir kalkan olarak devreye girer. Tanrı'nın size şu anda verdiği şey herhangi birine ifşa edilemeyecek kadar değerlidir. Herhangi birine bir şey kanıtlamak için çağrılmıyorsunuz. Size emanet edileni korumakla görevlendiriliyorsunuz. Bu olgunluk gerektirir, sessizlik gerektirir. Neyi paylaşacağınızı ve neyi saklayacağınızı bilmenizi gerektirir. Çünkü kutsal olan her şey ifşa edilemez. Tanrı'nın tüm sırları dünyaya ifşa edilmemelidir. Tarihinizde yalnızca ruhsal insanların çözebileceği bir mühür vardır. Bu nedenle kendinizi bedenin frekansında yaşayanlara açıklamaya bile çalışmayın. Neden parladığınızı anlamayacaklar. Uzun süredir görmezden gelinen birinin şimdi nasıl onurlandırıldığını anlamayacaklar. İlerlemenizi şansa, başarılarınızı manipülasyona, etkinizi şansa indirgemeye çalışacaklar. Ama geri itiraz etmenize gerek yok. Tanıklığınız canlı, nabız gibi atan, varlığınızın ulaştığı yerlerde yankılanan bir şey. Bağırmanız gereken zaman sona erdi. Şimdi sadece yaşıyorsunuz. Ve bu hizalanma seviyesinde yaşamak zaten bir vaaz etme biçimidir.
Bu, Tanrı'nın vaat ettiklerini yerine getireceğine dair sessiz ama güçlü bir bildiridir. Zaman alsa bile, imkansız görünse bile, her şey aksi yönde işaret etse bile ve Tanrı birini yüceltmeye karar verdiğinde, bu işi kesintiye uğratabilecek hiçbir insan gücü yoktur. Ayrıca arzularınızın değiştiğini fark edeceksiniz. Bir zamanlar sizi büyüleyen şey artık sizi çekmiyor. Yüzeysel sohbetler, boş ortamlar, eğlence kisvesi altında dikkat dağıtıcı şeyler. Bunların hepsi tadını kaybetmeye başlıyor. Ve bunun nedeni kibirli veya antisosyal olmanız değil, ruhunuzun olgunlaşmasıdır. Artık alkış için değil, amaç için açsınız. Artık sadece yer kaplamak istemiyorsunuz, dönüşüm yaratmak istiyorsunuz. Bu sadece terfi ettirilmediğinizin, yükseltildiğinizin kanıtıdır. Stratejiyle yükselmekle meshedilerek yükselmek arasında büyük bir fark vardır. Strateji kapıları açabilir. Ancak yalnızca meshedilme kalıcılığınızı sürdürebilir. Ve bu yüzden Tanrı daha önce yükselmenize izin vermedi. Çünkü size sadece büyük bir şey vermek istemedi. Size gelecek olanı sürdürmeniz için bir yapı vermek istedi. Şimdi sadece almıyorsunuz. Aynı zamanda
Şimdi Tanrı'nın içinizde inşa ettiği şey o kadar sağlam olacak ki hiçbir fırtına onu yıkamayacak. Ancak unutmayın, bu amaca sadık kalmak uyanıklık, ayırt etme ve her şeyden önce alçak gönüllülük gerektirecektir. Çünkü ne kadar yükseğe çıkarsanız cennet o kadar fazla sessizlik talep edecektir. Ve en derin sırlar bu sessizlikte açığa çıkacaktır. Daha büyük bir şey için ayrılmışsınız. Yalnız değilsiniz ve bu yolculuk daha yeni başlıyor. Bu mesaj kalbinize dokunduysa onu kendinize saklamayın. Cennetten bir işaret bekleyen biriyle paylaşın. Bir beğeni bırakın, kanala abone olun ve zili etkinleştirin. Çünkü burada yalnızca insanların ağzından değil, ruhun nefesinden gelen sözler bulacaksınız. Yorumlara şunu yazın. Hayatımda Tanrı'nın yeni zamanını alıyorum. Bu, inancınızın kamuya açık bir beyanı ve geleceğiniz hakkında bir peygamberlik eylemi olacaktır. Ve bunun gibi mesajları almaya devam etmek istiyorsanız hemen abone ol düğmesine tıklayın. Ruhsal yolculuğunuz katı gıdayı hak ediyor ve tam olarak burada bulacağınız şey bu. Yukarıdan gelen huzur, rehberlik ve güç sizinle olsun. Bir sonraki videoya kadar. Çağrıyı hisseden ve bu yolculukta bizimle kalan her ruha, bu kelimeyi almak için açılan her kalbe en derin ve en içten şükranlarımı sunarım. Bu alan bilgi ve bilgelik yalnızca iletilen mesajlar için değil, her birinizin buraya yatırdığı enerji ve inanç için var. Siz sadece seyirci değilsiniz, bu görevin yaşayan parçasısınız. İstediğiniz zaman inancınızı teyit edersiniz.
777 yorumunu yaptığınızda veya hayatımda Tanrı'nın yeni zamanını alıyorum dediğinizde yalnızca kelimeleri yazmıyorsunuz, evrene bir ses, yalnızca yolculuğunuzu değil, tüm bu topluluğun yolculuğunu güçlendiren bir kehanet eylemi gönderiyorsunuz. Bu ışığı ihtiyacı olanlara getiren her paylaşım, öğretici her tanıklık ve ruhsal düzlemde bu çalışmayı sürdüren her dua için minnettarım. Bu bir birlik, kutsal bir alışveriş ve her birinizin gücünü hissediyorum. Misyonumuz, cennetin sesinin kalbinizi tam o anda bulması için bir işaret fişeği, bir kanal olarak hizmet etmektir ve her zaman öyle olacaktır. Ve bunu amaçla bu kadar uyumlu ruhlarla birlikte yapmak en büyük lütuftur. Bu mesajı kutsayan aynı meshedilmenin hayatınızda harikalar yaratmaya, kapılar açmaya, berraklık getirmeye ve sizi yalnızca ilahi olanın sunabileceği huzurla sarmaya devam etmesini dilerim. Bizimle yürüdüğünüz için teşekkür ederiz. Derin şükran ve amaç birliğiyle bir sonraki mesajımıza kadar.